Zorla güzellik olmaz. İleride yarın öbür gün daha büyük problemler çıkar dedim. E dedim dedim dinletemedim.
Sen kain misin?
GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte iki Ağustos Pazartesi'nin analizlerini yapacağız. Bugün sizin için totalde yedi tane sekiz tane maç seçtim demek isterdim ama bugün arkadaşlar sadece iki tane maçımız var. Bu iki tane maçı değerlendirip tek bir kombin şeklinde iki yirmi beş orandan bir şeyler deneyeceğiz. Bugün e, bülten gerçekten sıkıntılı bir bülten. Baktığımda ilk defa hani yazdan beri, yazın bile daha güzel maçlar vardı. Bu kadar kötü bir bülten, bültenle karşılaştım. Evet maçlar var ama açıkçası içmesinden hiçbir maç olmadı. Ee, hiçbir maçın böyle tahminini öngörülecek maçlar olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden dediğim gibi iki tane maçı seçtim. Gerçekten inandığım iki tane maçı seçtim ve bunları kombinleyerek arkadaşlar size sunacağım. Biliyorsunuz şu katılı grubumuz yoktu bizim arkadaşlar. Yarın büyük ihtimal bu videoyu izlerken katılı grubumuz onaylanmış olacak. Siz de artık, artık diyorum çünkü yeni açılıyor ve uzun süredir bekliyorsunuz. Çok fazla mesaj geliyordu. Bize katılabilirsiniz diyorum. Umarım yarın açılır. O şekilde bize katılabilirsiniz diyorum. Katıl grubu ayrıcalıkları videosuna da e, orada gidip inceleyebilirsiniz. Katıl kısmına gidip orada inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada bir videoda bahsettim nasıl bir ayrıcalıklar sizi beklediğini. Gelin katılın arkadaşlar. Gerçekten hem bize destek vermiş olursunuz hem de siz de e, bu şekilde kazanmaya başlamış olursunuz. Yani e, katılda da güzel kazanırız diye düşünüyorum. Çünkü V I P Telegram grubu üzerinden ilerleyeceğiz tekrardan. Mesela bugünkü V I P Telegram grubumuza iki tane kupon vermiştik. İkisi de geldi. Gerçekten e, güzel şekilde ilerliyoruz. E, hani orada da bazen gelgitli dönemlerimiz olsa da hani bu dönem bugün mesela biraz canlıdan falan birazcık sıkıntılar yaşasak da kombinlerimiz falan geldi ve e, iyi ilerliyoruz açıkçası. Lafı fazla uzatmıyorum, artık başlatıyorum. Biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün arkadaşlar burada bahsetmediğim bir Beyaz Rusya Ligi maçını orada verdim. İnandım üçüncü maçta aslında oydu. Bu yüzden e, golvar nokta com verdim. Burada anlatmıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten gidip e, bunu inceleyebilirsiniz. Ayrıca golvar nokta com gibi bir e, canlı Telegram grubu var. Ona da açıklama kısmındaki linkten üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz genel bir Telegram kanalımız var bizim. Buraya herkes katılabiliyor ücretsiz bir şekilde. Onu da açıklama kısmında gidip bakabilirsiniz. Orada da hani öğrenci kuponlarımız oluyor bazen, bazen canlı denemeler oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler paylaşıyoruz. Yani oradan da gidip bakabilirsiniz. İlk olarak arkadaşlar ben bugün Avustralya kadınlar ve İsveç kadınlar maçından bahsedeceğim. Ee, ben bu karşılaşmada İsveç kadınları bayağı da takip ediyorum. Avustralya kadınları da aslında takip ediyorum.
Yani İsveç kadınlarını takip ettiğim için aslında Avustralya ta- e, kadınları da takip etmiş oldum. E, İsveç kadınlar arkadaşlar gerçekten müthiş oyunlar sergiliyor. Özellikle Blackstones e, forvetleri müthiş goller atıyor. dört karşılaşmada dört tane gol attı arkadaşlar ve e, takımını sırtlıyor. Aslında takımını sırtlamıyor, sırtlıyor demeyeyim. Takımdaki herkes çok iyi oynuyor. Mesela sağ kanat Jacobson e, gerçekten müthiş o içeri ortalar açıyor. Genel olarak organizasyonu sağ kanat üzerinden kuruyor İsveç ve bol gollü karşılaşmalara çıkabiliyor açıkçası. Şu şekilde size göstereyim. En son arkadaşlar e, İsveç Japonya'ya iki tane atmıştı. Avustralya'ya dört tane atmıştı ve Amerika'ya iki bin on sekizden beri yenilmeyen A B D'ye toplamda üç tane gol atmıştı arkadaşlar. Şu an çeyrek final mücadelesi olduğu için, pardon yarı final mücadelesi olduğu için ben açıkçası bir taraf bahisine gitmeyeceğim. Çünkü her şey çıkabilir. Yani baktığınızda çeyrek final mücadelelerinde de dört karşılaşmada üç tane beraberlik falan çıktı. Burada da o tarz bir şey çıkabilir diyorum çünkü önemli bir karşılaşma. Ben bu karşılaşmada açıkçası e, Britanya'yı iki iki arkadaşlar uzatmaya götüren ve e, daha sonra uzatmalarda da Britanya'yı yenen Avustralya'nın da goller atabileceğini düşünüyorum. Gerçekten onlar da çok skorer bir e, takım. Normalde Britanya maksimum bir tane hani ikiyi hiç yememiş bir takım ama e, Britanya'ya uzatmalarla birlikte dört tane atan bir takım var. İsveç'e evindeyken, e, evinde diyorum, e, İsveç'e e, karşılaştığında toplamda arkadaşlar iki tane gol atmıştı. O karşılaşmada da güzel e, şeyler yapmıştı. İlk golü İsveç atmıştı. İkinci golü de onlar falan gelmişti atmıştı. Yani o karşılaşma da güzeldi. Ben bu karşılaşmanın yine gollü bir karşılaşma olacağını düşünüyorum açıkçası. Ve e, K G var'a gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Nerede o? Ha, şu şekilde bir elli üç orandan K G var'ı değerlendirebilirsiniz. Ben iki takımın da kesinlikle gol atacağını düşünüyorum. Yani bir bir olur, iki iki olur. Hani berabere bitebilir diye düşünüyorum ben bu karşılaşmayı ama iki takımın da birbirine goller atacağını düşünüyorum. Diğer bir karşılaşmamız Shenzhen e, Guangzhou R F karşılaşmasından bahsedeceğim. Arkadaşlar Shenzhen bu ta-, e, ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Baktığınızda şu an yirmi bir puanla e, Taishan'la arkadaşlar liderliği bölüşüyorlar. E, gerçekten Süper Lig'in, e, Çin Süper Lig'in en iyi takımlarından bir tanesi Shenzhen. Karşılaşmalarını da izliyorum çünkü erken karşılaşmalar oluyor. bir gibi, e, on iki buçuk gibi oluyor karşılaşmaları genelde. Bu yüzden karşılaşmalarını izlemeye de bayılıyorum. Neden bayılıyorum? Çünkü çok gollü karşılaşmalar oluyor. Özellikle Guangzhou'nun falan karşılaşmaları müthiş oluyor. Son üç karşılaşmasını göstereceğim. Ne demek istediğimi anlarsınız. dört iki, dört sıfır ve üç üç, yani minimum dört gollü bir karşılaşmaları var son üç karşılaşmasında. Müthiş goller atabiliyorlar ve yiyebiliyorlar. Bu karşılaşmada aslında hani ben iki buçuk demek isterdim.
Büyük ihtimalle iki buçuğa gidecektir ama açıkçası ben Shenzhen'in arkadaşlar bu maçta gol yemeyip iki tane gol atarına e, gol atabileceğini düşünüyorum. Yani ev sahibinin bir buçuk üstü daha mantıklı geldi bana. Hani Shenzhen'i incelediğim zaman arkadaşlar evet atabiliyor. Yani baktığınızda üç var, iki var. Ne bileyim hani dört atıyor, iki atıyor. Yani atıyor bir şekilde atıyor ve hani Guangzhou'nun arkadaşlar defansı sıkıntılı bir defans. Her türlü Shenzhen atacaktır diye düşünüyorum. Ama hani Guangzhou bu gollere eşlik edemezse belki Shenzhen ikide takılabilir diye. E, bence ev sahibi bir buçuk üst en mantıklı tercih gibi gözüküyor. Ben bu şekilde e, ev sahibi bir buçuk üstü oynayacağım arkadaşlar. Gösteremiyorum size şu an. Ev sahibi bir buçuk üstün bir kırk dokuz oranı var ve bunları arkadaşlar kombinleyerek iki yirmi beş oran veriyor. iki yirmi beş orandan bunları değerlendirebilirsiniz. Bakın arkadaşlar yani bu maçlar var. Inter Turku maçı mesela maç sonucu bir diyeceğim. Çok fazla eksiği var. Auxerre'in hani şu karşılaşmaya maç sonucu bir diye çok düşündüm aslında. Ama Grenoble'da güzel bir takım. Hani son Paris maçında evet dört sıfır yedi ama e, sıkıntılar yaşadı. E, baktığımızda geçen sene falan iyi işler başarmış bir takım. Yani her şey olabilir diğer karşılaşmalarda. Şu e, Sepsi maçında mesela iki üç gol düşünüyordum. Bunu da vermek istemedim. Hani bunları da bakıp değerlendirebilirsiniz. Şu an kısa kısa hani ne düşündüğüm konusunda anlatayım. Mesela şu Soçi maçında arkadaşlar deplasman bir buçuk üstü düşündüm. Buna da bakabilirsiniz. Bakayım başka hangi maçlara bakmıştım. Ee, onları sıra sıra söyleyeyim ben size de hani eğer aklınıza yatıyorsa gidip bakabilirsiniz. Gomel Bate Borisov maçıma iki buçuk üst düşünmüştüm. Ona da gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu şekilde hani maçların analizini yaptım. Şu Gif Sunwall maçına maç sonucu bir ve Jönköping maçına arkadaşlar K G var şeklinde bunları falan da düşündüm. Hani küçük küçük analizler bunlar. Hiç bakın sadece eğer aklınıza yatıyorsa oynayabilirsiniz. Bunları hiç anlatmayacağım. Sadece tek kombinim var bugün dediğim gibi. Çünkü diğer maçların hiçbirine güvenmiyorum. Aklımdakiler sadece bunlar da arkadaşlar. Bu şekilde e, siz de değerlendirebilirsiniz. Hani fazla da bence basmanızı tavsiye etmiyorum. Yani gerçekten güzel karşılaşmalar, gerçekten inandığım için bu şekilde verdim. Ama dediğim gibi fazla da basmanızı düşünmüyorum. E, tavsiye etmiyorum. Pazartesiyi birazcık daha böyle chill geçirelim. Yani böyle birazcık daha rahat geçirelim. Kafamız rahat olsun. Ama dediğim gibi kesinlikle bunları da deneyebilirsiniz. Ben açıkçası bu şekilde deneyeceğim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer analizimi beğendiyseniz bir beğeni atarsanız, bir like atarsanız, yorum atarsanız ve kanala daha abone olmadıysanız arkadaşlar abone de olursanız gerçekten çok mutlu olurum diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.